Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ürün yapacağım. İki ürünün birleşmesinden yapmış olduğum bu ürünün ismi Cardinoir. Kardinal ve Noir adet pastamın ikisinin birleşiminden esinlendim arkadaşlar. Burada Noir pastamızın çikolatalı keki var arkadaşlar. Burada da Kardinal pastamızın bezesi var. Konsepti ise Kardinal pastası olarak düzenledim ve sizlere sunuyorum. Bu ürünün nasıl yapıldığını merak ediyorsanız buyurun başlayalım. Cardinoir adet pastamızı tamamen kendim tasarladım arkadaşlar. Videomun başında da söylemiş olduğum gibi iki adet pastamızın birleşiminden oluşturdum. İlk yapanı ben olduğum bu adet pastayı sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimiz yumurta beyazı ve toz şeker ile bir beze yapıyoruz. Bu bezemizi döküyoruz arkadaşlar üç dört sıra halinde, kaç sıra isterseniz. Tekrardan ayrıyetten bir yumurta beyazı ve şeker ile beze yapıp çikolata ve un ile bunu kek haline getirip döküyoruz. Şimdi yapımına başlıyorum. İlk aşamamız olacak olan bezemiz için yumurta beyazı ve şekerimizi arkadaşlar mikser kazanımıza döktük ve hızlı devirde çırpıyoruz. Yaklaşık dört beş dakika kadar çırpmamız gerekecek. Kıvamı güzel bir beze elde etmek için arkadaşlar her zaman söylediğim gibi kullanmış olduğunuz tüm kabınız, kacağınız, teliniz kupkuru olmak zorundadır. İlk aşama bezemizi oluşturduk ve şimdi şöyle bir düğü kullanıyoruz arkadaşlar. Düğü yoksa torbanızın ucunu bir parmak kalınlığında açarak kullanabilirsiniz. Bezemizi torbamıza aktarıyoruz ve hemen ardından Noir kekimizin bezesi için kullanacak olduğumuz yumurta beyazı ve toz şekerimizi tekrardan kazanımıza döküyoruz arkadaşlar. Kardinalimizin bezesini dökerken Noir pastamızın bezesi de bir yandan çırpılmış olacak. Silpatlı tavamızın üzerine arkadaşlar Noir'imiz için dört şerit beze dökeceğiz. Adet pastamızın mendilinden ölçü alarak bu işleminizi yaparsanız daha başarılı bir sonuç elde edersiniz. Tavanızın, tepsinizin yanına mendilinizi koyarsınız ve ona göre görmüş olduğunuz gibi kardinal pastamızın bezesini de dökebilirsiniz. İki kat kullanacağımız için arkadaşlar iki sıra döktük kardinalimizi. Bu sırada tabi Noir pastamızın bezesi de yavaş yavaş oldu ve makinemizi durduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Noir pastamızın bezesi de tam istediğimiz kıvamda oldu. Noir pastamızın keki bezesini çırptıktan sonra eklediğimiz un ve çekme çikolatadan oluşuyor arkadaşlar. Sizler rende bitter çikolata da kullanabilirsiniz.
Bunları da ekledikten sonra tahta ya da plastik bir mablak ile yavaş yavaş kek kıvamına gelene kadar karışımımızı güzel bir şekilde yavaşça karıştırıyoruz. Çok fazla acele etmeyin. Hızlı çırparsanız sulanmaya yol açabilirsiniz. Ve bu şekilde kıvamı oluşuyor. Noir pastamızın keki de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sulanma olmadı. Çünkü yavaş karıştırdım ve istediğim sonucu elde ettim. Noir pastamızı kardinal pastamızın bezesine dökmüş olduğumuz poşetin içerisine tekrardan aktarıyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. dört sıra kardinal bezesi döktük arkadaşlar. üç sırada Noir pastamızın karışımını güzel ve dikkatli bir şekilde dökerek işlemimizi tamamlıyoruz. yüz altmış derecede on beş dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Fırınımızı kapattıktan sonra ürünlerimiz beze tabanlı olduğu için on on beş dakika kadar da fırında, kapalı fırında duracak şekilde bekletiyorum. Ve dışarıya alıp soğutuyorum arkadaşlar. Ürünümüzün pişmiş hali de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunları soğutuyoruz ve kullanıyoruz. Ürünümüzü ters çevirdik ve görüntüsü bu şekilde. Çikolatalı kısım Noir pastamızın keki arkadaşlar. Normalde kardinal pasta yaparsak onun sade bir keki vardı. Ben bunu çikolatalı kekini de yaparak bir farklılık oluşturmaya çalıştım. Yine adet pasta mendilimizden ölçü alarak fazlalık kısımlarını birleştirmeden önce düzenleyebilirsiniz. Kreması için prenses krema da kullanabilirsiniz. Kanalımda tarifi olan Mois İtalyan krema da kullanabilirsiniz. Veyahut ki yine kanalımda tarifi bulunan toz krema ile bir krema oluşturarak krema kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hangi kremayı kullanacak olursanız olun yaklaşık olarak üç kevgir krema kullanacağız. Sizlere bu durumu bu şekilde izah edebilirim. Kremamızı eritilmiş beyaz çikolata ile biraz tatlandıracağım ve güçlendireceğim. Önce eritiyoruz çikolatamızı ve kremamız ile birleştiriyoruz. Bir tencere içerisindeki kremamızın üzerine yaklaşık yüz yüz elli gram arkadaşlar. Bunun tam bir gramajı yok. Göz kararı isteğimize göre eritilmiş beyaz çikolatamızı ekliyoruz ve derhal hızlı bir şekilde kremamızı bir çırpma teliyle çırpıyoruz. Beyaz çikolatalı krem patiserimizi de elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tava üzerinde düzenlememize başlıyoruz. Kremamızı çerçeve şeklinde döküyoruz. Kenarlarından hizalıyoruz arkadaşlar. Ve orta kısımlarında da çok kalın olmayacak şekilde kremamızı sıkıyoruz. Saplarını ayırmış olduğumuz çileklerimizi orta boy şeklinde seçiyoruz. Ve bunları üç sıra halinde ortalı vaziyette kremamızın üzerine diziyoruz.
Tekrardan dört bir yanını kremayla dolduruyoruz arkadaşlar. Dört bir yanını kremayla doldurduktan sonra çileklerimizin ortasını da kremayla doldurmamız gerekiyor. Krema torbamız ile çileklerimizin ortasına da kremamızı dikkatli bir şekilde çileklerimizi yerinden oynatmayacak şekilde sıkıp ortalarını dolduruyoruz arkadaşlar. Üzerlerine de biraz kremamızı ekledikten sonra pastamızın dört bir yanındaki fazlalık olan kremalarımızı toparlayacak şekilde düzenlemeler yapıyoruz. Cardinoir pastamızın üst kapağını da ekledikten sonra son bir düzenlemelerimizi de yapıp yaklaşık bir saat kadar buzdolabında pastamızı dinlendirip kesme işlemimize başlayacağız. Pastamızı tam olarak iki saat dolapta dinlendirdik. Dilimleme işlemi için sıcak suyun içinde beklettiğimiz testere bıçağımızı kullanıyoruz. Sıcak suyu kullanmamızın sebebi daha düzenli, daha düzgün kesip yapmamızdır arkadaşlar. Bu önemli ayrıntıyı da atlamayalım. Pastamızın muhteşem görselini şimdiden görebilirsiniz. Çok güzel olduklarını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Lezzet olarak olağanüstü güzel bir şey zaten, ona diyecek bir sözüm yok. Orta kısımlarına kremamızdan sıkıyoruz biraz. Bu kremamızın beyaz çikolatalı olmasına gerek yok. Sade krema da kullanabilirsiniz. Kremalarımızı üzerine çileğimizi ekleyebilmek için sıktık. Çileklerimizi ise isterseniz frambuazlı ya da çilekli jöleye, dilerseniz sade meyve jölesine de bandırarak kullanabilirsiniz. Biraz daha krema sıkıyorum arkadaşlar çileklerimin ön kısmına. Bunu yapmamın sebebi ise çileklerimin ön tarafına bezelerden yapmış olduğum bir pompon dekor olacak. Bezelerimizi de çileklerimizin ön kısmına ekledikten sonra ürünümüzü tamamladık arkadaşlar. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Lezzet olarak zaten çok beğeneceğinize eminim. Umarım denersiniz ve bana da dönüş yaparsınız. Videomu izleyip ürünümü deneyen arkadaşların bana Instagram D M yolundan fotoğraf atmalarını rica ediyorum. Fotoğraflarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi de tabii bekliyorum. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.